Selamünaleyküm gençler. Minecraft Survival'ın bugün altıncı bölümü.
Aleyküm.
Yanımdaki kırık kırık ekibe bir bak, kırık ekibe bir
Selam moruklar.
Ekip yırtık, ekip yırtık.
bak. Ekibe bir bak.
Merhabalar, merhabalar.
Ekibi yırtık ekip.
Ekibi kes.
Aha, aha geldi geldi. Balık geldi.
Abi mister Ghost dur abi dur.
Oltaya balık geldi.
mister Ghost var abi. Farmasi var abi. Bir de şu deli var abi. Bu otistik var abi yanımızda.
Otistik ne diyor sana?
Otistiğe bak abi.
Otistik.
Otistiğe bak abi. Abi bugün geçen bölümde dediydim ben Nether'a gideceğiz diye. Ona gidemediydim. Şimdi bugün gideceğiz. İnşallah.
Ama bana bir ilk başta bana bir set lazım. Bir daha vurun.
Abi şimdi
Yaparım.
dur küfür etme de küfür etme.
Buraları bir tamam.
Tamam küfür etme de işte biplemekle uğraşma. Abi şimdi hepinize aynen bir uyuyalım.
Bir uyuyalım isterseniz, bir sabah olsun.
Yine mi?
Tamam.
Uyuduk kanks manks janks sanks song.
Dayı şimdi hepimiz bir hepinize bir set verelim.
Bize bir
Aynen. Hepinize bir set yapalım.
set değil de ya
İsmail, Ahmet, İbo gelin üçünüz size bak.
geliyorum.
Şuraya bir size yaptım ben dayı geçen bölüm. Şu ev sizin dayı.
Hani. Oo!
Bu ev komple sizin.
Evet.
Buraya girin. Yatak matak ne lazımsa. Bak ahırda şey var.
Aha.
Koyun var, yün var. Oradan alın baba. Buraya üç tane yavşak yatak döşeyin. Burada takılın baba.
Yaşak.
Ya, yavşak dedim İsmail'e demedim ha.
Yaşa yaşamak için
Yarrak.
Budur lan ya.
yaşak.
Yavşak.
O zaman
Ha sıyırın baba oraları. Yapın ne gerekiyorsa alın baba.
şöyle bir faydamız dokunsun abi.
Tohumlu bir yer. Ne yapıyor bu adam?
Abi ne gerekiyorsa alın abi.
Nasıl İbrahim ama? Nasıl? Ahır nasıl?
Güzel güzel mekan ama alevler biraz
İbrahim işte.
çok güzel bir ortam.
Teşekkürler. İbrahim bak seni görünce ne oldu bak. Seni görünce ne oldu bak. Bir bak tavuklar yerinde durmuyor.
Coşuyorlar, coşuyorlar. <laughs>
Tavuklar kafa yedi.
Coşuyorlar.
Tamam hadi gidelim abi. İbo şunu yap.
Nasıl vuruyor?
Çakmak yaptı mı kendine? İbrahim çakacak.
Var var çakmam var.
Takmam yok benim.
Oğlum adam zaten benim, benim tamam, benim tamam.
Çakmam var. Evet. Oğlum adamı zaten sabit çakmak amına koyayım.
<laughs>
Bir geçiş daha yapacaksın atıyorum. Suyun tam şu ortasına bir yere.
Ha.
Oraya doğru götür diyor. Orada oraya da şey yapalım diyor.
Orada niye girdi ki?
Tamam. Buradan uzat şuraya karşıya doğru. Tamam mı? Gitsin o tarafa doğru. Şimdi şey yapma. Etrafını falan şimdi yapmana gerek yok. Bir yol atıver oraya. Nedir?
Ortaya aynen. Temel at versek.
Nether girişini aynen. Nether girişini oraya koysun İbo. Oraya bir gidelim. Sonraki videolarda orayı düzenlersin sen.
Bu ne oğlum?
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara
Aa.
Helal lan sana.
en sevdiğiniz hamburgeri yazın.
Aferin lan sana.
Hamburger menüsünü mü?
Evet.
Çünkü o biliyorsunuz ki Filistin'i öldürüyor onlar.
Doğru.
Öyle bir şey.
Aa mor balık var. Ee, kovanız yok.
Mor balık. Aha.
Mor balığı ne yapacaksın abi sen?
Eve eve götüreceğim.
Lazım kanka.
Oğlum renge bak.
Ne yapıyorsun?
Ben sana kova getireyim mi balığın yanındaysa?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kova getireyim mi sana?
Tamam ya, çok götürme,
Yapmayacağız mı?
Evet.
bence iyi burası.
Ben bir bakayım evinize, kova varsa alıvereyim.
Dur. Olabilir.
Samet! Samet ölecek.
<laughs>
Vallahi ölecek. A F K ben aşağı attım Samet'i. Ölecek ama.
Oğlum ölüyor lan. Ha çıkıyor tamam.
Yok öyle ya. Niye vurdu bana? Neler yapıyordum ben burada ya? Tamam tamam.
Şakadan şakadan.
Farkız tam yuvarlak yapmıyoruz mu şimdi?
Tamam işte. Bu taraftan da genişlettim.
Tamam yuvarlayacak işte orayı. He.
Gel buraya ahtapot.
Tamam mı?
Anne, annesini ısıtıracağım gel.
Hadi bu şeyi koy da.
Am.
Koyalım.
Derim ondan sonra ya.
Bu benim evcil balığım artık. <laughs>
Kesin çok kötü bir yerde doğacağız gibi hissettim.
Ya bakacağız ona ya.
Ee,
Pardon pardon istemeden oldu. Özür dilerim. Özür dilerim.
Şimdi Nether'a gideceğiz de Nether'da ne yapacağız gidip?
e, bir saniye. Tam ortalı yapalım.
Yapılacak çok fazla şey var.
Ortalı yapamıyorum.
Ya yapabildiğimiz kadar yapacağız. Gezeceğiz dolaşacağız.
Köşeye koyayım mı bir tane bundan?
Normal mi yapacağız ya direkt?
Rem yap işte ya. Abi.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah abi.
Şunları şu obsidian kime vereyim?
Dursun İbo sen.
At gensi at gensi. Hadi abi hadi.
İbo ben üç yüz altmış buraya yapacağım. Çekil bir.
E bir şey olmuyor. <laughs> Şaka mı?
Oh my gosh be.
Oğlum çok güzel lan.
Bekle, streamer gittin ilk önce.
Aynı anda hadi bakayım.
Allah.
Gidemiyorum.
Ben de gidemiyorum abi.
Dönüyor sadece.
Normal normal. Normal şu an serverda açılıyor.
Abi hakikaten ben de gidemiyorum.
Server önce açacak o yüzden.
Yüklendi.
Geldim.
Arazi yükleniyor abi.
Oğlum ne oldu?
Allah.
Lan geldiğimiz yere bak.
Nasıl shift?
Oğlum şunları kır lan.
Allah.
Mükemmel bir yere geldik oğlum. Al.
Ha, bunları...
Abi
Oğlum benim...
Öleceğim ya.
Oğlum bu ne ya?
Yemek mi? Yemek yemek mi?
Yardım etmiyorsunuz ki ne bok yersiniz bundan.
Ben portal girişine şey attım.
Ya ne yapacağım portal girişini yanıyorum ya.
Waypoint. Dur dur. Nerede o pislik ya? Sal bana.
Gitti. Ananı sikeyim, şu aşağıya bakın aşağı. Oğlum sağınıza bakın.
Siz çıksanıza bana etrafından bir, bir saniye.
Ahmet yeri aşağı düşüyor şimdi.
Ama karşıya bak ama.
Ben gidiyorum.
At bana.
Karşıya bak.
Oha lan bir şey.
Görüyorum görüyorum. Bakıyorum şu an. Ya buralar...
Öldü mü o pezevenk?
Buraya, buraya girersek sıkıntı ya.
Nasıl bir...
Tamam abi şu an bize saldırmayacaklar. Hadi gezebiliriz şu an.
Bunun en altıydı değil mi bu?
Ortada direkt aynı.
Ne var bunun en altında?
Orospu çocukları nasıl vuruyor bana? Hani saldırma? Öldüm amına koyayım.
Sen, sen vurdun ya o yüzden.
Ben vurmadım hiç kimseyi.
Altın baltaları vurur bak, ona dikkat edin.
Tamam.
Arkası, arkasına da vuruyorlar.
Al al.
Bence hep beraber yani birimiz daldıysa diğerlerimiz nasıl sayıyor acaba bunu?
Yok yok değil. Kim de aldı sana
Öldürdüm onu Samo.
Ben hiç vurmadım öyle. Ne yapacağız biliyor musunuz beyler? Haydi.
Ananız.
Tek tek öldür öldüre gideceğiz, başka bir şey yok.
Oğlum vurdu.
Yapacak bir şey yok yani.
Samo nerede şu an?
Öldü.
Öldü o da.
Buyurun, helva alır mısınız?
Tam nerede öldün?
Dünyadayım amına.
Envanterim.
Nerede öldün sen?
Bilmiyorum ki.
Ha gördüm ben seni. Tamam dur her şeyini alıyorum.
Altımda manyaklar ya.
Ayakkabı, ayakkabısı burada.
Aa ananı bana da vuruyor, bana da vuruyor. Bunun eşyalarını alın. Beni kovalıyor bu ibne.
Dur dur beni
<gasps> Oo.
Pardon pardon.
vuruyorlar bana. Canım gidiyor.
Allah.
Lan ama öleceksin lan.
Allah. Bunlar da lazım İsmail biliyor musun? Dayı siz nereden çıktınız ya?
Hemen baltayı Samet de. Vallahi şu an yukarıdayız.
Parmak sen de mi yukarıdasın şu an?
Yukarıya doğru kazdı ya. Samet.
Ben buradayım.
Şu, şu an buradayım da. Ben neresin, nerenin burasındayım yani?
Bir dakika.
Gel de yukarıya çıkalım ya.
Aha. Bak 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 uzanacağım şeye. Karşına bak Ahmet. Yukarıya bak. Yukarıya bak.
Ama altımıza koyalım çıkalım ya.
Bak bak.
İbo bura olmaz ya.
Böyle yaparız.
O zaman sağda.
Gel gel.
Şöyle, şöyle yapayım bir.
Oğlum bir
Samet bir gel bir gel.
Ben gelmem oğlum, sen nereye gidiyorsun?
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs>
Hak etti, hak etti, hak etti.
Hak etti vallahi.
Yalan kafası ya.
hak etmese yapmaz.
Gel İbam gel, kapıyı açtım.
İbo sıyır.
Oo. Al İbo al bütün envanterini.
Al İbo şunu da al da İbo şey İsmail atma.
İbo hepsini al. Arbalet ver bak. Okum da var benim.
Oh envanteri kes.
Arbaletimi ver.
<laughs> Envanter- İsmail sen beni niye öldürdün az önce?
Aa.
Bak bir tane yalan şakasına vurdum balıkla amına koyayım şeyin üstüne düştün ya.
Ya hiç ya, umurum dışı yani.
Ver ver.
Benim balığım öldü İsmail.
Al.
Balığını ver hadi, ben sana güzel bir sürprizim var ha.
İsmail şu kafana şeyi bir giy lan. Şu şeyi adama atın lan.
Ver, vermiyor ki.
Al al.
Altın kıyafeti adam atın lan.
Bir canı kalmış oğlum onun.
Tam diğer eşyalarımı da ver, baltam vardı.
<laughs> Bir tane balta var ha. Benim taş
Oğlum ne bir tane arbaletimi ver.
yok bende değil, hiçbiri yok bende.
Arbalet bende de değil.
Samet ver.
Al lan baltam bende.
Arbaletim bende.
Al balta bende.
Samet ver. Baltam ver.
İbo.
Bak.
Sana attım, geldi üstüne.
Arbaletimi ver. Oğlum başım ağrıyor.
Aa o o iş.
Arbaletimi ver.
Ahmet Ahmet yan Ahmet Ahmet.
Ya dak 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 ya dak ya.
Gerisi, gerisi bir gel, gerisi bir gel, gerisi bir gel.
Oğlum öleceğim, sen takma.
Önemi yok oğlum, ben onda hiçbir şey yok.
Tamam.
Büyü yok, bir şey yok. Tak kafana.
O zaman şeyler blok atsana bana biraz.
Ne oldu? Al.
Sen arbalet,
Bana biraz blok
Al blok atayım al.
arbalet istiyor musun?
Oğlum hep de ikinci ekrana gidiyor.
İstemiyorum.
Al blok attım yere.
Başka neyim vardı benim ya?
<gasps> Oğlum arbaleti yaktı lan. Elmas, elmas küreği hangi geri zekalı yaptı?
Yaksın ya. Götüne sok. Hayır ye, ben yerden buldum onu. Ver. Benim o. Kasadan buldum ver.
Ha, oğlum benim o, ben yaptım ben.
Cevabını almış oldun abi. He. <laughs>
Kazandı, sen ne kazandın?
<laughs>
Gel gel gel. <laughs> Yukarıya çıkın abi şuradan ya.
Oğlum kaskım da yok. Amına koyayım kaskım kırıldı.
Ekip ekip.
Kas bende lan, al vereyim.
Ver. Ver.
Al.
Ver. Ver.
Of, of.
Bak seni kovalamaya geliyor, al. Aşağıya at.
Oğlum bu olmaz. Bu olmaz.
Ahmet altın kapalıymış.
Oğlum saldıracaklar bak hepimize. Ver ya.
Vurma, vurmadığın sürece saldırmazlar İsmail.
Hepimiz ölürüz sana.
Ufak ufak ineceğiz. Bu katmanda vardı diye biliyorum. Bak karşıda şunlar var.
Birbirimize vurmayalım.
Bak şu boşlukları dolduralım. Düşmeyelim.
O G.
Doğru söylüyor farmasi.
Altımız direkt bak zalimler var, karşıda domuzlar var. Onlar çok fena iteliyor.
Kanka zalimler zaten dalacak.
Gördü.
Bence tek tek öldüre öldüre gidelim şunları.
Aha saldırıyorlar.
Tamam bak.
Tamam öldürün abi.
Oğlum dur. Bir saniye telefon çalıyor.
Bu saldırmıyor mu bize dayı?
Domuz saldırır. Domuz saldırır. Ben ben bir quit atıyorum.
Aha.
Öldürdüm. Ha elbiseli geldi. Yemek yemem lazım.
Basacaklar sana.
Ölüyorum. Ananı sikeyim ölüyorum.
Ahmet ölme.
Ananı sikeyim ölüyorum.
Ama git ama git ama git.
Oha oha çekilin çıkın buradan.
Ananı avradı!
Oraya koysun var.
Oh my god.
Aldım kaç kişi.
Bu sefer de bana geldiler.
Kaç kaç aldım.
<laughs> Daha biz bu boku yiyemeyeceğiz abi ya.
Aldım orayı. Aldım onu.
Hakim ben.
Birini aldım abi.
Daha biz bu boku yiyemeyeceğiz abi.
<laughs>
Benim, benim gazmamı al. Sadece gazmamı al Farkas.
Oğlum benim her şeyim büyülü lan bir de. Gel lan şuradan gideceğiz gel.
Kazmanı alayım da.
Benim gazmamı al.
Ya bana erkek çığlık attırdınız ya.
Aldım. Aldım sana.
Tamam yeter.
<laughs> Oğlum benim her seti al Ahmet. Ahmet set altmış elmas Ahmet.
Aldım. Ahmet gördüm orayı da oraya inersen beni yerler.
Ben de Ahmet var.
Yerler yerler seni ham yapar bu kirliler.
Hakim hani altınlık ya. Hani altınlık gelmiyorlardı.
Kanka dalınca illa ki gelecekler. Yok öyle bir şey.
Kanka. Dur ya dur ya. Benim atın bir şeyler atın bana ya.
Kim soğan kesiyor? Farkas.
Ben ölüm noktamı görüyorum ha.
Ahmet senin senin baltayı kurtardım galiba.
Abi dur ben ölüm noktamı görüyorum da. Orası yıkılıyor. Benim öldüğüm yer yıkılıyor.
Farkas.
Ananı avradını bana gene saldırıyorlar.
Gel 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 gel.
Buna da saldırıyorlar oğlum.
Benim benim yanıma gelebilecek mi?
Oğlum beni kovalıyor bu. Oğlum biz adamla yakalanmaç oynuyoruz ama <laughs> şimdi beni ne zaman lan.
Ahmet oyalasana orayı, sandıklar alacağım.
Oğlum ne sandın öleceğim lan.
Ama neredesin?
Ben kaçıyorum dayı. Yavşak beni nasıl kovalıyor şuna bak.
Ha gördüm seni. Benim yanıma gel. Ya da ben senin yanına geleyim.
Sen neredesin?
Karşıdan.
Dur dayı ben hiçbir şey yok benim üstümde. Ananı avradını ya. Yaşadığımız şeye bak. Maceraya bak ya. Bana ne atabileceksin sen, bir şeyler var mı üstünde?
Kanka
Aha yanıma çıktı.
Her şeyi aldım ama ne aldım bilmiyorum.
Öleceğim. Aa, oğlum öleceğim lan, Allah belasını versin. Bu ne oğlum ya. Ya.
Yok. Demir kılıç var sadece.
O senin de kalsın. Ben Gensi kılıcımı kazmamı istiyorum.
Al. Al şunları da.
Tamam bana bir şey at.
Gensi kazmam bende. Gensi kazmam bende.
Abi bana atın bir şeyler atın bana.
Sen en aşağıda mısın?
Ben en aşağıdayım kanka.
Kankam.
Hiçbiri bana dalmıyor. Niye bilmiyorum.
Kanka ölen kim?
<laughs> Mal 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 mal.
<laughs>
Oğlum biz buraya niye girdik ya?
Kanka burada birileri ölmüş ama.
Ka- karışma. Ama benim yanıma bir gel Ahmet.
Oğlum dur ya.
Kanka buraya niye indiğimizi göstereceğim. Ben burada şey aldım az önce. Ölmezsem tabii.
Parmağ o, o seni öldürür ya.
Ne yazıyor bak üstünde?
Oğlum şu üst, üstte kapı var.
Demirci şablonu kanka. İbo'nun bahsettiği şablon. İbo'nun bahsettiği şablonu aldım. Şurada bir şey var mı onu?
Bir de biz demirci şablonu zaten buraya gelmeden de alabiliyorduk ki.
Nereden?
Alo.
Mister hadi mister.
Ananı götünüz.
Pardon.
Ben çıkacağım yanınıza şimdi.
Oğlum ölmüşsünüz.
Hadi ya.
Osurduk adam altmış gitti, altmış elmas gitti.
Ben aşağıdayım sadece. Ama senin eşyalar çok büyük ihtimalle lavaya düştü kanka.
Kanka ben ölüyorum. Ben hala ölüyorum.
Çünkü ben senin olduğun yere ilk
Zalim yavşağı beni gördü gibi. Oğlum gençlik Ahmet arkana bak. <laughs> Arkana.
Ben arkama bakmadan koşuyorum zaten. Ana ne avradını nasıl geliyor lan? Lan biri bana yardım etsin İbo. Lan İbo dur lan.
Gel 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 ağzına tüküreyim. Solda da domuz var, aşağıda da var. Ahmet. Onu ne vurdun? Hitbox'ı kes.
Çık gidelim o zaman, eve gelin hadi.
Hadi harbi eve gidelim ya.
Ben evdeyim abi, eve gelin, beni bir daha oraya sokmayın ya. Allah belasını versin ya.
Kalan eşyaları alacağım ben ya ne varsa.
İbo hiçbir şey kalmadı. Ben aşağıda. Oğlum ben en aşağıdayım İbo.
Yavaş yavaş.
İyi.
Minecraft kanka hiç oynay hiç ölmeyecek mi kanka sen bu oyunu?
Kanki ben ölürsem olmaz ya. Ben streamer'ım ya kanki. Neyse güzel oldu. Güzel, heyecanlı bir bölüm oldu. Çok heyecanlı oldu. Ayın Balbal oyundan ayrıldı abi.
Çok bile durdum.
Çok bile durdu harbi. Hadi gelin bana şu malzemelerimi atın.
Ahmet emanetini getiriyorum senin.
Ha, o emaneti bana bir getir. İsterseniz hep beraber bir madene gidelim şimdi.
Olur.
Gidiyordur bu ya.
Sol gidiyor, sol gidiyor, gel gel.
Burada gidiyor.
Öbür taraf. Orada mı gidiyor?
Evet.
Aşağı dur bakayım, direkt aşağı gidiyor hatta.
Buradan gidelim ya.
Hmm.
Oo bura bayağı gidiyor İbo gel.
Aynen.
Ben bakayım bizimkiler nereye gitmiş. Oğlum acayip uzaktalar lan.
Bu zor ya, bulamazlar zaten.
Ananı sikeyim.
Kazmam yok.
Benim de kazmamın canı az, dedim şey yapayım.
Ben de var yanıma geliyor.
Ben de var kanka.
Doyu görüyorum şu an Mert'te.
Ben çıktım dayı.
Ben, ben de sizi görüyorum zaten.
Tamam ayarladım. Ben doğru mu geliyorum?
Kulak var ya benim kafamı yamultacak ya. Hiç rahat değil.
Bakın ters ters. Arkan dön bak.
Şöyle mi geleceğim?
Aynen. Biraz sağ yap.
Sana doğru mu geleceğim?
Evdeyim şu an.
Yanına çeksene beni ya.
Tamam gördüm. Evde tamam.
Aha elmas buldum ben ya.
Hadi siz eve gelin. Siz eve gelene kadar.
Girerim.
Hı.
<laughs> O kadar seviyorum ha.
İbo'nun satışı gördüm.
Güzel oyun çünkü. Ahmet'im şu emanetleri.
Amaç ne? Ama şey bu.
İbom sen onu kendi kendi şeyinde
Dinozorlara bastırıyor.
Dinozor çalmıyor ben.
yapsana. Kendi evde yapsana.
Ha, oraya mı atayım?
Tabii canım size o iki, onlar sizin gari. Kendine bir sandık ayarla.
Dur emanet demirleri vereyim Samet'in.
Ver ver. Ver ver.
Ver ver.
Madem yapma dedim. Buna gireceğiz mister. Dur ya.
Dur.
Ben toprağa geldim.
Abi sen olduğun yerden bu adam nerede?
Bunun tam aşağısında görmüyor musun ismini?
Hayır bende gözükmüyor.
Şeyim.
Ta nerede ama toprağa geldik diyor da ta nerede?
İbom istiyorsan kendine ev yapabilin.
Topraktayım ben şu an.
Yok kankim. Daha çoksun.
Yemin et.
Yaparız.
Daha çok valla.
Yaparsan yapabilin ya.
Ezi, ezimdi çubuğuyla şey yapılmıyor mu ya? Yanımda bir tane bak. Bir tane bile tahta yok benim. Nasıl çıkacağım ben yukarı?
Ben tam Samet'in İsmail burada dediği yerden kazıyorum şu an sana doğru ama.
Yani sen oraya doğru giden İsmail'in yanına gelip o zaman.
Evet. Ama benim dibimde. Ama ismin gözükmüyor Samo. Sana şey vereyim mi? Koordinatları vereyim mi?
Yok oğlum. Şimdi çıkacak farka senin yanına.
Niye? Arkası yardıma ihtiyacım var.
Ev yapacak mı İbo?
Ev değil de küçük bir çadır yapayım ya.
Çadır mı? Altı işte.
Vallahi geliyorum da yoksunuz oğlum. Ne oldu?
Devam devam devam. İsmail bekle orada.
Tat, tatlı bir çadır hızlısın.
Tamam o zaman bu ev farmasiyle İsmail'in olur.
Ben de ayrı yaparım ya oğlum. Sorun değil. Aa buldum lan balonu.
Evleri o zaman şimdi yapın.
Hani?
Ben sonraki videoda gösteririm.
Efe ne var?
Şimdi videoyu kapatırım ben. Gel yanıma şöyle. Tamam. Videoyu kapatalım baba biz şimdi. O zaman hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı.